Bu ayette vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle ayet-i kerimeyi okuyalım. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kakmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Evet, ayette vurgulanan düşünce ne? Şimdi ona bakalım. Seçeneklere baktığımızda A. İnsanlar başka insanların yardımlarına muhtaçtır. Hayır, vurgulanan esas konu bu değil. B. Yardımlar insanlar incitilmeden yapılmalıdır. Evet, doğru seçenek bu olmalı. Çünkü yukarıda anlatılmak istenen konu da bu. Emin olmak için diğer seçeneklere de bakalım. C. Yardımlaşma insani ilişkilerin gelişmesine katkı sağlar. Hayır, yine konunun ana gövdesi bununla ilgili değil. D. Yapılan iyiliğin karşılığı beklenilmemelidir. Yine konu bununla ilgili görünmüyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz burada B seçeneği.